Ve konuğum ünlü portföy direktörü Mehmet Kara benimle birlikte. Merhaba Mehmet Bey, hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Merhaba Elif Hanım, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz umarım.
İyiyiz, teşekkürler. Şimdi e, içeride Merkez Bankası'ndan beklenen faiz kararı konusundaki e, değerlendirmelerle başlayalım istiyoruz. Öncelikle e, tabii ki enflasyon beklentilerin üzerinde geldi biliyorsunuz. Bir tarafta e, siyasi gündem bir anda ön plana çıktı ve tabii ki yurt dışında jeopolitik gerilimlerin devam ediyor olması e, ve bir yandan da tabii beklenti üzerinde gelen büyüme rakamları da var. Şimdi tüm bu, tüm bu çerçeveye bakıldığında e, faiz indirimi tahminleri düştü. E, Türkiye ile ilgili olarak yabancı e, gelen raporlarda da bunun yer aldığını gördük. E, ancak Merkez Bankası Başkanı Karahan'ın son açıklamaları var. E, burada özellikle fiyat artışlarındaki yavaşlamaya dikkat çekti. Yani daha güvercin mesajlar geldiğini gördük. Yine e, talep koşullarının dezenflasyona destek vermeye devam ettiğini ifade etti. Ve burada medyan enflasyonun yüzde bir nokta sekize kadar gerilediğini ve yıllıklandırılmış da yaklaşık yüzde yirmi dört seviyelerin e, buna karşılık geldiği yönünde de bir değerlendirme yaptı. Tabii şimdi e, Karahan'ın bu açıklamalarının ardından takriben piyasalarda işte üç yüz baz puanlık bir faiz indirimi bekleniyordu ama hemen bu açıklamalarla iki yüze doğru, bundan önce iki yüze doğru düşmüştü. Karahan açıklamalarından sonra az önce biz haberimizde de verdik. C N B C anketinde de yine ekonomistlerle konuştuğumuzda bir tık iki yüz elli baz puana doğru bir faiz indirimi beklentisinin artış olduğunu görüyoruz. Şimdi hem gelen enflasyon rakamını değerlendirmenizi, son Karahan'ın açıklamalarıyla verilmek istenen mesajın nasıl okumalıyız ve tabii ki sizin enflasyon beklentiniz ve faiz indirimi beklentiniz ne yönde şekilleniyor?
Ee, esasında hafta başında olumlu bir başlangıç yapmıştık haftaya. Hem enflasyon verisi, özellikle İstanbul enflasyonu düşük geldikten sonra bir miktar acaba beklentilerden düşük gelir mi diye beklentiyle haftaya başladık. Ancak önce sizin de belirttiğiniz gibi siyasi gündemin yine ön plana çıkması, ardından enflasyonun tahminlerin üzerinde gelmesiyle beraber bir miktar Merkez Bankası'ndan faiz indirimi konusunda o kadar da cesur bir adım gelmez mi? Özellikle yabancıların da faiz indirim beklentilerini aşağı doğru törpülediği noktada Merkez Bankası'ndan faiz indirim beklentileri e, faiz indirim yönünde olmakla beraber bir miktar azalmıştı. E, bu sabah Fatih Karahan açıklamaları aslında önemli oldu. Orada e, enflasyonun beklentilerin üzerinde gelmesine rağmen e, tüketici talebindeki zayıflamanın devam etmesi, kendi sıkı duruşlarından dolayı buradaki e, medyan enflasyon oranının bir nokta sekizlerde kalması e, olumlu olarak algılandı. Ancak yine tabii ki burada e, politik gündem de öne çıkıyor. E, Burada iç piyasalara baktığımız zaman politik gündemle Merkez Bankası'nın piyasayı doğru yönlendirmesi arasında yatırımcılar karar vermeye çalışıyor gibi görünüyor. Bir taraftan Merkez Bankası'nın indirimlere devam edecek mi? Enflasyon düşmeye devam edecek mi? Diğer taraftan politik gündem bunu ne kadar e, önüne geçecek? E, bunu anlamaya çalışıyoruz hep birlikte. E, baktığımız zaman Merkez Bankası'ndan e, önümüzdeki hafta faiz indirimi gelecek. E, iki yüz elli üç yüz puanlık bir faiz indirimi görebiliriz. Ardından e, hem politik gündem hem de enflasyon verisi öne çıkmaya devam edecek gibi görünüyor.
Evet, e, şimdi politik gündem de öne, önemli. on bir Eylül'de bir faiz kararı gelecek. Sizin burada net beklentiniz var mı? Bir e, yani e, bant aralığı dersek ne söylersiniz?
Yani iki yüz elli baz puan makul gibi görünüyor. Çünkü bundan önce piyasa e, buradaki kararın üç yüz baz puan olması yönünde daha e, bir ağırlık vardı, eğilim vardı.
Hmm.
Ancak Merkez Bankası Mart ayındaki e, politik gündemde de gördüğümüz gibi oldukça proaktif davranıyor. E, orada faizi arttırarak oradaki dalgalanmayı, volatilitenin önüne geçmişti. Dolayısıyla Merkez Bankası bir iç gündemi takip ettiğini, buna göre karar aldığını bize gösterdi daha önce. Dolayısıyla çok agresif olmayarak enflasyonun da yüksek gelmesinden dolayı iki yüz elli baz puan indirim makul görünüyor şu anda.
Evet, peki siyasi gündem dedik. E, beklenmeyen bazı gelişmeler oldu. E, piyasada da bunun yansımalarını gördük ama işte on beş Eylül'e dair şimdi nasıl bir işaret alıyor piyasa ve e, bunun öncesinde siz e, nasıl bir eğilim öngörüyorsunuz? E, piyasa tarafında biraz okuma yaparsanız neler söylersiniz?
Ee, bizim tabii önceliğimizin ekonomi olması gerekiyor. Piyasa bunun önceliklenmesini tercih eder. Dolayısıyla politik gündemin öne çıkması, volatilitenin artması bakımından çok, e, tabii hoş değil. Ancak Merkez Bankası buradaki duruşuyla beraber özellikle kur tarafını, e, savunarak, e, rezervlerin de geldiği tekrar seviyeye düşününce o tarafı ne olursa olsun koruma eğiliminde. E, çünkü kurdaki geçişkenliğin önemli olduğunu hem, e, vurguluyor hem de bunu biz kendimiz de, e, tecrübe ettik zamanında. Dolayısıyla o tarafı savunduğu sürece piyasada çok fazla volatiliteye izin vermemeye çalışacaktır. Ancak tabii, e, olmaması bu tür gelişmelerin politik olarak en azından sene sonuna kadar daha, e, enflasyonun düşmesine ağırlık vermek, buna odaklanmak daha faydalı olacaktır. E, tabii ki, e, daha önceden, e, on beşindeki davanın ertelenmesi yönünde piyasada genel bir bekleyiş hakimdi. E, bu sefer, e, aksi olabilir mi diye bir tabii ki beklenti oluştu son dönemde. Zaten bunu fiyatlamalardan, e, borsadan ve tahvil fiyatlamalarından, e, aşağı yukarı görebiliyoruz. Merkez Bankası'nın faiz indirimi beklentisine rağmen endeks sabah olumlu açılmış olsa da tekrar eksi bölgeye doğru geçti. E, bunlar bu tedirginliği zaten gösteriyor.
Evet. Bu arada I N G'den gelen bir değerlendirme var. İşte biz de konuşuyoruz iki yüz elli baz puan indirimi olur diye. Daha ılımlı bir faiz indirimi olacağı yönünde onlar da teyit ediyorlar ve iki yüz puanlık bir indirimle yüzde kırk bire çekilebileceğini tahmin ediyorlar. E, Merkez Bankası'nın e, faiz kararıyla birlikte ve Türkiye ekonomisinin de yine üçüncü çeyrekte yüzde iki virgül dokuz, dördüncü çeyrekte de yüzde üç virgül iki büyüyeceği yönünde bir öngörüyü ortaya koymuşlar. E, tabii yani e, özellikle Merkez Bankası'nın da biliyorsunuz açıklamalarında aylık konjonktüre dikkat edeceklerini, ay bazındaki gelişmelerin genel gidişat üzerindeki e, kararlarda son derece etkili olacağını ifade etmişlerdi. E, ve Enflasyonda yine eğitim noktasında biliyorsunuz ciddi bir katılık söz konusu ve enflasyonun yukarı gitmesinde de önemli bir etken. Onunla ilgili gelen haber de bakalım önümüzdeki süreçte bir buradaki yapışkanlığı belki diyelim ortadan kaldırabilecek bir güce sahip olacak mı? Özel okul zamları ile ilgili de bir haber vardı. Belki bir değerlendirme yapmak istersiniz diye. E, çünkü gerçekten eğitim ve konut tarafının enflasyonu yukarı gitmesinde çok ciddi bir etki yarattığını görüyoruz. Burada e, özel okullarla ilgili zam hesaplamasında yöntem değişikliğine gidildi. Ve önceki yılın e, tamamı yerine Aralık ayındaki üfe tüfe ortalaması alınacak ve buna normalde beş puan eklenirken bir nokta sıfır beşlik bir katsayıyla çarpılacak ve fiyatlar buna göre belirlenecek. Bu kararı nasıl değerlendirdiniz? Çünkü gerçekten hani rakamsal bazda baktığımızda yüzde ellilerin üzerinde bir etki yarattığını yıllık olarak e, enflasyon üzerinde görüyoruz. Bu kalemlerin e, ne dersiniz? Yani bu tip şimdi bir de bir taraftan da biliyorsunuz orta vadeli program da açıklanacak. Yani bunun içinde de bazı değişiklikler e, öngörülüyor. Ne dersiniz bu değişiklikle ilgili olarak nasıl gördünüz?
Aslında enflasyonun görünümü hem bizde hem Amerika'da benzer bir durumda. Oradaki yapışkanlık devam ediyor. Özellikle hizmet alanındaki enflasyon katılığı, yapışkan kalması enflasyonun istenildiği kadar hızlı bir şekilde düşmesini engelliyor. Bizdeki yapılan bu son güncelleme de bununla alakalı muhtemelen. Çünkü belli bir kalem olarak yüksek bir ağırlıkta olduktan sonra bunun enflasyona geçici olarak belki mevsimsel etkisini arındırmak yönünde bir ayarlama olmuş olabilir. Benzer durum Amerika için de geçerli. Orada da hizmet enflasyonu yapışkanlığını sürdürüyor. Merkez Bankası burada e, tabii ki enflasyonun doğru ölçmeye çalışırken bir yandan bu mevsimsel etkileri ya da belli kalemlerdeki etkileri sınırlamaya e, çalışıyor. Buna göre faiz politik, politikasını belirleyecek çünkü. Dolayısıyla bu gözle bakabiliriz bu değişikliğe.
Evet, küresel tarafta da biliyorsunuz tarım dışı istihdam çok kritik. Sa- Türkiye saatiyle saat üç buçukta gelecek A B D tarım dışı istihdam verileri takip ediliyor. Ee, öncesinde gelen e, verilere de baktığımızda A D P özel sektör istihdamının elli dört binde beklenti altında olduğunu görüyoruz. Şimdi beklentiler Ağustos'ta yetmiş beş bin yönünde istihdamda e, ve yüzde dört nokta üçlükte işsizlik oranı beklentisi var. Şimdi e, özellikle e, beklentilerden daha yüksek bir tarım dışı istihdam verisi gelmesi durumunda da işte Fed'in faiz indirimine dönük beklentiler şüphesiz artış yönünde şekillenecek gibi. Bu cepheyi biraz yorumlar mısınız? Ve tabii parite üzerindeki etkisini de yine sizden almak istiyorum.
Tarım dışı istihdam kalemi özellikle son dönemdeki gösterdiği volatilite sebebiyle daha da öncelik haline geldi. Geçen veri çünkü beklenenden düşük geldi ve bir önceki veriler de yüksek bir şekilde revize edilince Fed'in daha önceki istihdam piyasasının güçlü duruşuna yaptığı vurgu bir miktar boşa çıkmış oldu ve buna göre Fed faiz politikasını belirleyecek. Bu veri de eğer yetmiş beş bin civarında bir rakam gelirse zaten şu an baktığımız zaman Eylül ayındaki faiz indirimi yirmi beş puanlık indirim neredeyse kesin gibi fiyatlanıyor piyasada. Onun altına gelecek bir rakam Fed'in belki de Eylül ayında yirmi beş değil elli baz puan yapıp yapmamayı tartışacağı bir konu olarak gündemimize gelecek. Ya da sadece bir faiz indirim değil, yıl sonuna kadar birkaç faiz indirim, bir faiz indirim patikasına girip girmediğini bize gösterecek. Ama yüksek bir veri gelmesi durumunda bu sefer tabii piyasa daha önce revizyonlar, revizyalar gördüğü için buradaki veriyi sorgulayacaktır. Ancak muhtemelen yüksek de gelmiş olsa tarım dışı istihdam rakamı beklentilerden Eylül ayında bir e, faiz indirimi masada kesin gibi görünüyor. E, gelecek rakam ondan sonraki patikayı bize daha fazla bilgi verecek. E, düşük gelmesi durumunda dediğim gibi yıl sonuna kadar birden fazla faiz indirimi ya da e, belki Eylül ayında daha sert bir faiz indirimi görme imkanı olacak. Çünkü bildiğiniz gibi Trump da faizlerin indirilmesi konusunda e, baskısını sürdürüyor zaten. E, parite tarafı da tabii e, böyle bir durumda bir on yedilerin üzerini tekrar e, test etme ihtimali olacak. Avrupa'daki durum da zaten çok fazla parlak değil ama burada e, daha çok dolar e, yönünden bakılıyor. E, faiz indirimlerinin devam etmesi pariteyi bir on yedinin üzerine taşıyabilir.
Evet, bugün de zaten Euro'da bir tık dolarla kıyas, dolar paritesinde, Euro dolar paritesinde yukarı hareket olduğunu ufak çaplı görüyoruz. E, tarım dışı istihdam verisi öncesinde. Ve tabii ki Fed'in faiz indirimine dönük beklentilerinde aynı zamanda e, altın tarafında da etkili olduğunu söylersek yanlış olmayacak şüphesiz. Tabii altını etkileyen başka faktörler de var. Özellikle e, risk algısının da yükselmesi, e, gerek tarifeler tarafında işte gerek e, jeopolitik tarafta altını tercih edilir bir hale getirdi. Bir taraftan da zaten uzunca bir zamandır merkez bankalarının da altını tercih etmeleri, Çin başta olmak üzere yine altındaki bu yukarı yönlü hareketi destekleyen önemli unsurlardan. Ee, şimdi üç bin beş yüz e, şu anda kaç? üç bin beş yüz kırk dokuz dolar seviyesinde, yani tarihi zirve seviyelerinde diyelim. Altın hareket ediyor. Ee, siz de görmüşsünüzdür en son Goldman Sachs'ın açıklamalarında eğer şu anki e, bu talep hali devam ederse, ki merkez bankaları tarafında da e, güçlü bir şekilde bu devam ederse belki beş bin dolara doğru da altının gidebileceği yönünde önümüzdeki yıl e, yorumlar var. Bunlara katılıyor musunuz? Şu anda altın e, özellikle böyle karmaşık bir e, gündemin olduğu dönemde sizce yatırım yapılabilecek bir yer midir? Ne dersiniz?
Kesinlikle öyle. Tüm bu hem ekonomik hem de politik oynaklığa baktığımız zaman altın güvenli liman olarak öne çıkıyor.
Goldman Sachs'ın bu tahmini tabii beş bin dolar oldukça iddialı. Ancak e, ilk etapta üç bin beş yüzün üzerinde kalıyor olması e, emtialar için pozitif, altın için pozitif. üç bin altı yüz üç bin sekiz yüz bölgeleri hedef olacak gibi görünüyor yıl sonuna kadar. E, çünkü e, her ne kadar faiz indirim beklentileri e, hem bizde hem Amerika'da olmuş olsa da getiri eğrilerine baktığımız zaman orada bir dikleşme var. Yani bu faiz indirimlerinin tekrar enflasyonist olmasıyla alakalı kaygılar var. E, dolayısıyla bu kaygıları da e, ön plana çıkardığımız zaman altının önümüzdeki dönemde yine cazip olmaya e, devam etmesini bekleyebiliriz. üç bin beş yüz önemli bir yerdi. Oradan e, dönüş olduktan sonra bir üç dört ay boyunca belli bir bant hareketi altın gerçekleştirdi. Şu an tekrar üç bin beş yüzün üzerine geçerek bu bant hareketinin üzerine kendini atmış oldu. E, gümüşü de tabii ön tara-, öne çıkarmak gerekiyor, e, burada. Her ne kadar gümüş, e, daha çok endüstride kullanılan bir emtia olsa da Amerika'da hala resesyon konuşmaları olsa da eğer büyüme tarafında gelişme görürsek özellikle Çin tarafında, e, gümüşün de, e, bu ralliye katılmasını bekleyebiliriz. Altın zirve seviyelere geldi ama gümüş hala tarihi zirvelerine, e, gelebilmiş durumda değil. E, onu da portföylere eklemekte fayda olabilir diye düşünüyoruz.
Evet, genel olarak gümüşün altından daha iyi getiri gösterdiği bir dönemden de geçiyoruz. kırk doların da üzerine çıkmış durumda. Buradaki yukarı hareketin de devamını anladığım kadarıyla bekliyorsunuz. Peki kripto piyasasında bugün yine yeşil bir görüntü olduğunu görüyoruz. E, kriptodaki canlanmayı neye bağlıyorsunuz? E, çok hızlı bir yukarı hareketin ardından sert bir gerileme oldu. E, kripto piyasası şu anda hangi yönlenime doğru hazırlanıyor sizce? Yorumunuzu almak istiyorum.
E, kripto piyasası aslında bu son dönemdeki çalkantıya baktığımız zaman onun için iyi bir test olabilirdi ama, e, çok bu güvenli para birimi olma konusundaki iddiasını yerine getiremedi diye düşünüyorum. Çünkü, e, bu kriz dönemlerinde, Trump'ın tarife dönemlerinde, e, özellikle teknoloji Nasdaq borsasıyla beraber, e, korele bir hareket gösteriyor. E, yine son dönemde, e, Nasdaq'taki yükselişle beraber, e, kripto tarafında da yükseliş görüyoruz. O korelasyonun, e, bir yerde kırılması gerekiyor. Eğer Bitcoin'in ilk başta çıktığı amaca hizmet etmesini bekliyorsak, e, bu korelasyonun bozulması gerekiyor. Özellikle, e, bu hafta başında Google'daki hareketle beraber, e, Google'ın sert yükselmesiyle beraber Nasdaq tekrar, e, yükselmeye başladı. Nvidia'daki düşüşe rağmen. E, Bitcoin de bununla paralel olarak bir miktar yükseliyor. E, dediğim gibi burada, e, ayrışması gerekiyor Bitcoin'in, e, bundan sonraki süreçte, e, kendini ispat etmesi için.
Teşekkür ediyorum. Ünlü Portföy Direktörü Mehmet Kara benimle birlikteydi. Şimdi kısa bir araya gidiyoruz.